Sevgili izleyenler, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılının sonuna gelindi. Tüm yurtta olduğu gibi Van'da da öğretmen ve öğrenciler için yaz tatili başladı.
Öğrencilerin heyecanla beklediği yaz tatili geldi. Koronavirüs salgını nedeniyle yaklaşık bir buçuk yıllık aranın ardından altı Eylül iki bin yirmi bir'de yüz yüze olarak başlatılan iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı sona erdi.
Çok üzgünüm çünkü sekizinci sınıf olduğum için artık arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi görmeyeceğim.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Van'da da okul öncesi, ilköğretim ve ortaöğretim okullarında eğitim gören öğrenciler karne alarak yaz tatiline girdi.
Hepsinin böyle çok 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 ayrı bir yerleri var. Kardeşimden de öteydi hepsi.
Doktor abi, beyin doktoru.
Şu anda güzel hissediyorum.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Tunca Uras İlkokulu ve Ortaokulu'nda düzenlenen karne dağıtım törenine İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Tevke, İpekyolu İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Şipal, İl Müdür Yardımcıları, İl ve İlçe Milli Eğitim Şube Müdürleri, öğretmen, öğrenci ve veliler katıldı. Programda sınıfları tek tek gezen İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Tevke, öğrencilere nasihatlerde bulundu. Daha sonra karne ile birlikte yaz tatilinde okumaları için kitap hediye eden Tevke, öğrencilere iyi tatiller diledi. Program, öğrenciler tarafından düzenlenen serginin gezilmesiyle sona erdi.